Selamünaleyküm. Clio araç kaza yapmış. Motorunu indirdik. Aracın beşiği değişecek yamulduğu için. Aracın beşiğini takmak için eğer yanınızda bir eleman yoksa tek başınıza takıyorsanız çok basit bir aparat kullanabilirsiniz. Şanzıman kirkosu üzerine kaynakçı ustamızdan yuvarlak bir maşon artı şeklinde 30'a 30, 40'a 40 profilden şu şekilde itikliyoruz. Sabitledik. İsterseniz şuraları hedefleyerek somun da takabiliriz, civata da takabiliriz. Altına somun kaynatırsınız. Şuraları. Bu şekilde rahat bir şekilde takıyoruz. Uğraştırmaya gerek yok. Tek kişi bile beşiği takabiliyor. Basit bir işlem. Güzel bir işlem. Devamlı kullanabileceğimiz bir aparat. İşlev. Dediğim gibi şuralara 13'lük somun kaynatıp oradaki yerlerine sabitleyebilirsiniz. Biz şimdilik bu şekilde hızlı bir şekilde yaptığımız için teferruatlı olmadı. Ama dediğim gibi siz bunu çoğaltabilirsiniz. Eleman olmadığı için beşiği tek başımıza takıyoruz. Biraz zor oluyor ama işte sonradan dedik ki böyle bir şey yapalım da kolay olsun. Gördüğünüz gibi şanzıman kirkosuyla destekledik. Basit bir işlem ama zor olan işimizi kolaylaştırdı. Tamirci olan arkadaşlar yapabilir. Elinde olan zaten vardır. Olmayana güzel bir fikir olaraktan sunduk. Kolay gelsin. İyi çalışmalar. Hayırlı işler ustalarım.